Evet, bu köpeğin adı ne?
Daisy.
Ne?
Daisy.
Daisy. Siz mi bakıyorsunuz buna? Daisy. Akıllı bir köpek. Saldırgan da değil. Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Sarıköy Mahallesi'nde 860 metrekare bir arsamız var. Yerimiz burası. Hemen jandarmanın üstünde. Bakın, burası jandarma karakolu oluyor. Burası Denizkent Çanakkale yolu. Gönen bu tarafta kalıyor. Gönen tarafı. Hemen 200 metre yola mesafesi var. Yerimiz burası. Hemen arkası çamlık. Bakın, güzel bir çamlık var bu üst taraflar. Yerimiz burası. Bu şekilde hafif meyilli. Hemen Sarıköy'de, bu çamların arkası da Sarıköy Mahallesi. Buraya 3 kat imarlı evinizi hemen yapabilirsiniz. İmarlı burası. Güzel bir yer, havadar bir yer, manzaralı bir yer. Yol aşağıda kalıyor. Jandarmanın hemen üstünde. Güvenliğiniz tam sağlanmış durumda. Burası, orası da lojman değil mi? Evet, jandarmanın lojmanı orası da. Hemen buradan elektrik alınabilir, su alınabilir. 100 metre mesafeden. Konum olarak çok güzel. Karşısı bir çeltik fabrikası mı orası? Çeltik fabrikası bakın karşısı. Evet, yerimiz burası. 860 metre çamlığın dibinde 3 kat imarlı arsamızın yeri burası. Evet. İmarlı, ifrazlı. Tabi arsaya bir bakım yapmak lazım. Bazı yerleri tümseklik, bazı yerleri çukurlar oluşmuş. Toprağı güzel, kalın bir toprağı var. Evet, yerimiz burası. 868 metrekare, 860 metrekare, 3 kat imarlı. Yol da buradan. Veya buradan yol açılır mı?
Açılır abi.
Buradan yol, evet, burayı jandarma kullandığı için kapatmış ama yolu buradan açılabilir. Çünkü yol burası, resmi yol. Bu yolu açacaksınız, arsanızın içine gireceksiniz. Burada müstakil evinizi yapabilir veya geleceğinize bir yatırım yapabilirsiniz. Yerimiz bakın burası. Yerimiz burası. Hafif %5, %10 meyilli, yüksekte kalıyor. Çamların hemen dibi sayılır. Hemen şurası da şu karşı tarafta mezarlık oluyor. Yani yine bir 100-200 metre mezarlığa mesafesi var. Burası da çamlık oluyor. Dediğim gibi ana yol. Şu tatlı su çeşmesi var orada.
Konum olarak güzel. Evet, bu arsa bakalım satılacak mı? Sahibi kim olacak? Bugünlük bu kadar. Hayırlı günler, hayırlı haftalar.